Merhaba sevgili arkadaşlar. Dün itibariyle E K P S S'yi geride bıraktık. İnşallah girmiş olan arkadaşlarımız umduklarına ulaşırlar. Şimdi önümüzde K P S S var ve ben bugün iki bin yirmi bir K P S S'de, lisans K P S S'de çıkmış olan sorulara başlıyorum. Bu kez problemlerden başlıyoruz arkadaşlar. Diğer sorulara da zamanla geçeceğiz. Şimdi sorumuz şöyle. Elinde belirli sayılarda iki, üç ve beş litrelik üç çeşit kova bulunan Dilara, bu kovaların her birini birer kez su ile tam doldurarak başlangıçta boş olan su deposuna aktardığında depo tam olarak dolmakta ve su artmamaktadır. Dilara bu işlem için iki litrelik kovaları kullanmasaydı diğer kova çeşitlerinden fazladan birer tane kovayı. Şimdi arkadaşlar önce şuradaki bize verileri bir bekletelim. Ne demiş bize? Elinde belirli sayılarla. Şuradaki belirli ifadesi önemli. Altını çiziyorum. Neden çiziyorum? Çünkü belirli sayı dediğine göre iki, üç ve beş litrelik kovalardan kaç tane olduğunu bilmiyorum demek. Şimdi o zaman şöyle minik bir tablo oluşturalım. Neymiş? Şöyle iki, üç ve beş litreli kovalarımız var imiş. Bu tabloyu yapmak zorunda da değilsiniz. Daha kolay olduğu için yapacağım. Şöyle iki, üç, şöyle üç, şöyle beş. Ve bunların sayısını bilmiyorum. Kaç tane iki, kaç tane üç, kaç tane beş. Bu kovaların her birini birer kez kullanmış. O zaman ben şimdi iki litrelik kovadan kaç tane var biliyor muyum? Bilmiyorum. Buraya x diyebilirim. üç litrelik kovadan bilmiyorum. Y diyebilirim. beş litrelik kovadan da z tane var. Bunların hepsi yani iki x artı üç artı beş ise depoyu tam olarak dolduruyormuş. Şimdi artık geldik buradaki verilere. Ne dedi bize? Dedi ki iki litrelik kovaları kullanmasaydı. He, neymiş? Diğer kova çeşitlerinden fazladan birer tane. Arkadaşlar eğer iki litrelik kovayı kullanmasaydı ne demek? iki x eşittir. Yani onun yerine ne yazacak? Ne yazmam gerekiyor? Diğer kova çeşitlerinden fazladan birer tane. Yani üç bundan, beş de bundan toplamda kaç tane kullanması gerekirmiş? sekiz tane. Çünkü birer tane fazladan, fazladan kullandı. Bu durumda x eşittir dört derim. Yani bu ne demek? iki litrelik kovadan dört tane var demek. Güzel. Şimdi devam ediyorum. üç litrelik kovayı kullanmasaydı, evet, diğer kova çeşitlerinden fazladan üçer tane. O zaman üç tanenin yerine ne diyebilirim? üç yerine ne demiştim? üç y demiştim.
Diğer kova çeşitlerinden fazladan üçer tane. Bakın iki, iki kere üç, altı. beş, beş kere üç, on beş. Bu ikisi ne yaptı? yirmi bir yaptı. O zaman diyorum ki üç y eşittir yirmi bir ise y eşittir yedidir. Yani yedi tane de ne var? üç litrelik kovalardan var. Devam ediyorum. Bitti mi? Hayır. beş litrelik kovaları kullanmasaydı. Yani şimdi artık bunun altını çiziyorum. beş litrelik kovayı kullanmasaydı ne demek? Şu demek arkadaşlar. beş S eşittir. Diğer kova çeşitlerinden fazladan sekizer tane. O zaman iki kere sekiz on altı. Artı üç kere sekiz yirmi dört. Topladım ikisini kırk. Bu durumda Z'yi kaç buldum? beş kere sekiz yani Z de sekiz. O zaman diyorum ki dört tane iki litrelik, üç tane yedi litrelik, sekiz tane de beş litrelik var ise bizden istediği arkadaşlar bunların hepsini toplamak. Onu da şuradan gösteriyorum. iki kere dört sekiz. üç kere yedi yirmi bir. beş kere sekiz kırk. Toplarsam hepsini, buyurun şimdi aşağıya gelelim. sekiz artı yirmi bir artı kırk. Burası ne oldu? kırk, yirmi bir, altmış bir, sekiz daha altmış dokuz.